Coğrafi olarak bakıldığında Türkiye Asya ile Avrupa arasında bir ülke gibi görünse de enflasyon olarak bakıldığında Afrika'nın güneyinde, işte kuzeyinde Burundi, doğusunda Tanzanya, Zambiya, güneyinde Malawi gibi ülkelerin olduğu bir yerde gibi görünüyor bize. Ancak oralarda var böyle şeyler ki Zambiya'yı da burada aşağıladığım düşünülmesin. Çok yanlış olur. Çünkü bizdeki enflasyon Zambiya'dan düşüktü Naci Ağbal zamanında. Ancak Şahap Kavcıoğlu gelip faizleri indirmeye başladıktan sonra 1-2 ay sonra Zambiya'daki enflasyon Türkiye'den daha düşük kaldı. Türkiye'deki enflasyon Zambiya'yı geçti. Ve o gün bugündür bir daha enflasyonda Zambiya'yı yakalamak mümkün olmadı. Zambiya'da enflasyonla mücadele başarılı olmadı belki ama Türkiye'den daha başarılı bir mücadele yapıldı Zambiya'da.